Günaydın, hayırlı sabahlar, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyisinizdir. Yeni bir gün güzel dileklerle başlasın. İnşallah işimiz gücümüz rast gitsin. Hayat istediğimiz her türlü güzellikleri getirsin diyorum. Sabah erkenden başladı bizim evde maraton, okullar açıldı. <laughs> Evlerde sabah erken e, hareketlilik, faaliyetler başladı. Gerçi bizim evde çok fazla fark etmiyordu ama e, şu anda başladı. <laughs> Yine erken kalkıyorduk nasıl olsa. Böyle devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Neyse, ben çocukları okula bıraktım. E, o çocukları okula bıraktıktan sonra hemen arkadaşımın yanına geldim. Ayşe'nin yanına. Gusto'dayım. Onu bekliyorum gelsin diye. Ee, onunla buluşacağız bugün. Sonrasında Ordu'da bir güzellik merkezinin açılışına gideceğiz inşallah. Orada olacağım. Sonrasında bilmiyorum, bakalım gün neler gösterecek. Yaşayıp sizlerle beraber göreceğiz inşallah. Evet, bugün çok güzel bir gündü. Aslında oraları çekemedim YouTube'a, Instagram'a çekerken e, o yoğunlukta çekemedim ama şöyle çektiklerimi birazdan yayınlayacağım. Çok güzeldi gerçekten. Ayşe ile e, buluştuk, kahvaltı ettik. Kahvaltıdan hemen sonra da açılışa gittik. Harikaydı. Çok güzel insanlarla tanıştım. E, gerçekten hayatıma renk katacağını düşündüğüm insanlar girdi hayatıma. Güzel kapılar açacağını düşünüyorum. E, güzellikler devam ediyor. Çok şükür Rabbime. Siz doğru olun. Gerçekten doğru insanlar çıkıyor karşınıza. Daha kaliteli, daha güzel, daha sağlam ilerliyorsunuz. Bin şükür diyorum. İşimde gücümde uğraşıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi adıma. Açılışı yaptık. Ee, söylediğim gibi çok güzel insanlarla karşılaştık. Rabbim bol bereketli kazançlar nasip etsin inşallah. Ee, o iki kardeşimize de. Onlar da çok sevdim. Ee, çok güzel dostlukların devamı gelecek Allah'ın izniyle. Ee, benim için çok güzeldi. <laughs> O yorgunlukla eve geldim, kendimi attım. Daha anca toparlanabildim. Şimdi hemen üzerimi değiştireceğim. Sonrasında tabii ki gün devam ediyor. Annelik görevi devam ediyor. Ee, yemek hazırlamam lazım. Hazırlıklar yapmalıyım. Evde beni bekleyen bir sürü iş var. Hiç hız kesmeden hemen tam gaz tempo devam ediyoruz.
Hadi beraber. Beraber olsun. Gel Zübeyde. Alkışı bol istiyorum ama. Alkışı bol istiyorum. Beraber tutalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey hayırlı kapıları açan Allah'ım, en güzel, bereketli, hayırlı, güzel, güzel dostlukların da buluşma merkezi olacak şekliyle bereketlendir güzel kardeşlerimizin niyetlerini, güzelliklere, hayırlı, temiz rızıklara kapıları aç. Ya Allah, Bismillah. Alkış. Hocam sizi
Dedim ya hemen bir tempoya girip bütün evin işini bitirmem lazım diye hiç hız kesmedim. İnanın ki bütün işimi gücümü ayarladım, bitirdim. Bir yemeğim kaldı. İnşallah birazdan onu da yapacağım. Yoğurt kaplarımız, bunlar köyden alıyoruz biz yoğurtlarımızı. Çok temiz, gerçekten de güvendiğimiz de bir aile var. Onlardan böyle alıyoruz beş kiloluk yoğurt. Bize anca üç dört gün gidiyor çünkü çok fazla yoğurt yiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki niye sen evde kendi sütünü alıp kaynatıp yapmıyorsun diye. Daha önce onu da yaptım. Böyle daha kolay oluyor açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse. Bir de temiz, güvendiğim, bildiğim bir yer. Hem onlar da kazanmış oluyor, birilerine de vesile olmuş oluyoruz. İyi de oluyor. Bana da kolaylık oluyor açıkçası. Şimdi onları kapının önüne koydum. Biliyorsunuz böyle hayvancılıkla uğraşanlar için bunlar çok önemli, kıymetlidir. Çünkü onlara geri yeri verilmesi lazım. Ben de her seferinde yıkarım, kuruturum. Böyle kapının önüne boncuk gibi dizerim ki eşim de sonra alsın götürsün yerlerine emanetleri bıraksın diye. Ben de gidiyorum bazen onunla. Orada biraz sohbet muhabbet ediyoruz. Ama bu aralar hava soğuk. Oralar köy. Böyle baharda güzel oluyor gerçekten. Neyse. Şöyle mutfağa geçelim. Gelin sizinle beraber. Hem de anlatacaklarım var. Birazcık sohbet edelim. Siz beni biliyorsunuz. Normalde benim hep bu dönemlerde böyle karnıma sancılar girer, ağrılar girer. Hiç sormuyorsunuz Zübeyde ne oldu tayinler, hiç sesin çıkmıyor. Normalde on beş yirmi gün önceden başlarsın, tayin çıktı mı, çıkacak mı, geliyor mu, gidiyor mu? Böyle bir karnına sancılar tutar diye. Vallahi bu sefer de tuttu, merak etmeyin. Ee, ama artık o kadar alışmışım ki herhalde yani geldi, gelecek, çıktı, çıkacak, çıkmayacak derken bu sefer dedim ki bari sıkıntımı size vermeyeyim. Aslında paylaştıkça güzel oluyor ama yok dedim, bahsetmeyeceğim. Çıkarsa hayırlısı böyleymiş deyip pılıyı pırtıyı toplayıp gideriz diye düşünüyordum. Her şeyin vardır bir hayırlısı. Gerçekten hayırlısını diliyorum. Kalmak hayırlıysa Rabbim kalmayı nasip etsin. Gitmek hayırlıysa gitmeyi nasip etsin. Hep böyle dua ettim. Doğuya tayinler açıklandı. Doğuya tayinci değiliz Allah'a çok şükür. Batıdan batıya gelecek muhtemelen. Çünkü geçen sene de batıdan batıya geldi. Doğuya tayin olduğu zaman iptal edemiyorsunuz. Çünkü doğu sıranız gelmiş oluyor. Üçüncü doğuya gideceğiz biz. E, ama batıdan batıya da zaten hani batıda olduğumuz için istersek uzatma verebiliyoruz. Yani batı hakkımızı Ege'ye gidebiliriz, Akdeniz'e gidebiliriz, İç Anadolu'ya gidebiliriz. Orada kullanacağımız hakkımızı yine burada kullanmaya devam ediyoruz biz. E, çocukların eğitimlerinden dolayı, yoksa <laughs> Ege'ye gitmeyi tabii ki ben de isterim. Ya da Akdeniz'e. E, ama şimdi çocukların okulu var, düzeni var, düzenleri bozulmasın. E, biz de alıştık artık mahalleye, sokağa, caddeye, fırına, konuya, komşuya, her şeye alıştık, havasına, suyuna. O yüzden de yer değiştirmek gerçekten hiç ama hiç kolay değil. Muhtemelen batıdan batıya gelecek. Batıdan batıya da da uzatma vereceğiz. Kabul olursa kalırız. Kabul olmazsa da söylediğim gibi hayırlısı deyip yolumuza bakarız diyorum. Artık eskisi kadar illa de kalayım falan demiyorum. Hayırlısı. Her şeyin hayırlısı olsun inşallah. Bir solukta anlatıverdim işte. Rahatladım. Neyse. Şimdi şöyle güzel bir havuçlu kek yapalım mı? İster misiniz? Ne zamandır ben de yapmıyordum. Hem de çocuklar okuldan geldiklerinde evde mis gibi kek koksun istiyorum. Ee, sonrasında Elif Ceren'i aldıktan sonra muhtemelen yemeğe ocağa atarım. O arada o pişerken, e, o piştikten sonra da hemen Emirhan'ı alır gelirim. Çünkü yoruldum bugün. Hani oraya koşturdum, buraya koşturdum derken baktım yok, kollarım falan takati <laughs> kalmamış. Azıcık dedim dinleneyim, öyle yaparım. Şurada hemen kek kalıbını alalım. Şimdi bir şey göstermek istiyorum hanımlar. Birçoğunuzun evinde işte muhtemelen mikser çırpıcı yoktur. Benim var ama bazen üşeniyorum çıkartmaya ya da bazen çıkarttığım zaman bile aslında yine sıçratıyorum etrafa. Bakın ben nasıl bir formül buldum. Şimdi streç filmi gördüğünüz gibi buraya kapatıyorum. Üstüne yumurtaları çırpacağız ya. Hemen bıçağı aldım. Sadece bakın tam ortasından olacak şekilde bir kesik atıyorum. Dikkat edin, çok da fazla yırtmayın. Valla deneyin, bana teşekkür edeceksiniz. O kadar söylüyorum size. Şu şeyler girecek kadar ayarlayın. Tamam, oldu bitti. Şöyle kapatalım hatta. Ne sağa ne de sola hiçbir şey sıçramayacak. İçiniz rahat olsun diyorum. Haydi başlayalım. Bakın bir de böyle yakından göstermek istedim. Nereye sıçramış? Poşetin etrafına bakın streç filmin. Bayağı sıçramış aslında ama hiçbir yere gelmedi. Etraf ışıl ışıl pırıl pırıl tertemiz. Bu şekilde yapın, gerçekten bana teşekkür edeceksiniz. İşinizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şimdi ben hiç hız kesmeden devam edeyim. Hemen pratik bir şekilde kekimizi yaptım, hazırladım. Önceden fırını ısıtın mutlaka. Bu çok önemli. Ve kekimizi şöyle bir birazcık daha alt üst yapıp Biraz da tam buğday unum vardı. Onunla da karıştırdım. Evet, gönderelim bakalım. Bilmiyorum siz de sever misiniz ama ben evde kek kokusunu seviyorum. Bir de kızartma kokusunu. Aslında böyle kapıdan içeriye girince e, kızartmanın kokusu ağır gelir ama böyle bütün binaya yayılan o biber kızartmasının kokusu vardır ya patlıcanla beraber. Ah, bir yaz gelse de yesek o kadar güzel olur ki, çok severim ben. Bir de böyle kek kokusunu kapıdan içeriye girince sanki o evde böyle huzur varmış gibi gelir. Tabii en sevdiğim koku evde pişen yemek kokusu. Eşiniz ne işle uğraşıyor olursa olsun o kapıdan içeriye girdiği zaman o yemek kokusunu alırsa inanın huzur bulur diyorum. Allah inşallah herkesin ocağını kaynatsın. Tabii ki üç kere vurmadan olmaz. Hemen şimdi fırına gönderiyorum. E, fırını ısıttım. Azıcık daha ısınsın. Sonrasında çıkınca tekrar gösteririm. Evet, haydi bakalım gidiyoruz. Evet. Böyle yaklaşılmıyor da. Şöyle bir bakalım. Kekimiz pişmiş. Vallahi kekimiz mis gibi pişti. Evin içi harika koku, koktu. Çok da güzel oldu. Ee, birazcık daha sıcak. Şöyle azıcık beklesin. Sonra ters çevirir. Mis gibi bir pudra şekeri ekleriz üstüne. Saate bir bakarım ki Ceren'in okuldan çıkma saati gelmiş. Hemen bir koşuda evden nasıl çıktım anlatamam size. Aldım kızımı. Şimdi şöyle bir markete uğrayalım. Ondan sonra evimize geçeriz. Nasıl geçti günün?
İ, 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 Çok eğlenceli geçti.
İyi, şimdi bana anlatmaya başlarsın.
E benim kafam bu kadar büyük mü?
Daha büyüme ne var? Bu arada BİM'e geldik. Geçerken dedik buraya uğrayalım bari. Neler gelmiş hadi size de çekeyim. Şöyle bakalım. Şurada şöyle üçlü tencere takımı var. Çok büyük değiller ama. Renkleri çok güzel de büyük değil. Çok işinizi göreceğini düşünmüyorum. Gel kızım bu tarafa. Maske. Emirhan da siyah maske istiyordu aslında. Ona da bakmam lazım. Bulabilirsem. Beyaz takmıyor.
Sen ne gördün orada?
Şu şapkalara bakacaktım.
Şapkacı. Gel bu tarafa gel. Şurada telefon tutucu falan, canlı yayın seti diyor. Güzel bir şeyler var aslında. Ben gelmemiştim geçen hafta. Ne geldiğini de çok görmedim açıkçası. Fırsat bulamadım bir türlü. Oo, kavurma sacı. Bu güzel bir şeymiş ama söyleyeyim. Gerçekten güzel. Aslında lazım da oluyor böyle şeyler. Hey hey, ekmek yapalım mı? Hey gidi. Eskiden ne yapılırdı ekmekler falan. Şöyle bakalım. Ay çok güzel rengin. Çok tatlı. Ama bu kadar neden pahalı ya? Yani çok güzelsin de. Turuncu bir de. Bu kadar pahalı olmasaydın iyiydi. Yani bence. Bence pahalı. Gel Ceren, bak buraya neler gelmiş.
Geliyorum.
Senin seveceğin şeyler var. Sever o bunlardan falan.
Var.
Evet tatlım, gördüm. Gel. Böyle plastikler falan da var. Bak şurada abur cuburlardan var.
Anne, tavşancık alabilir miyim?
Gene kendine göre bir şey buluyor olman. Kaç puan?
<laughs> Ben yaptıklarımı hesaplıyorum.
Plastikler falan var. Ya.
Şu anda kaç çıktı biliyor musun?
Ne kadar tuttu? Bak limitimiz var. Limiti aşmıyoruz, unutma.
yirmi üç T L elli kuruş.
Tamam, daha fazla aşmayalım o zaman.
yirmi üç lira elli kuruş.
Aa, kakaolu bisküvi tozu gelmiş hanımlar. Alıyorum. Hastalara falan çok büyük kolaylık. Genellikle metro marketlerde olur bunlar. Aa, iyi ki gördüm ya. İnanamıyorum şu anda. Hemen alayım. Mutlaka bir şeyde kullanırız. Fiyatı da burada yazıyor. İyi ki gördüm burayı. Alayım, hatta iki tane alayım ben. Bu arada tam ben alışverişi yaptım, çıkıyordum. Bu tepsileri gördüm. Wow dedim. Wow dedim, geri döndüm. Hemen göstereyim dedim. Papatya tepsi kırk liraymış. Ya fiyatı da bayağı uygun. Üf, alma Zübeyde. Gel dön gel. Gel dön gel Zübeyde. Sakın uyma sen şeytana.
Çiçek.
Alma. Böyle şeylere ihtiyacın yok. Tepsin var senin. Kendi kendime terapi yaparım böyle. Hadi gel. Dur bakayım. Tam buğday ekmeği alayım. Fırına uğrayacaktım da. Neyse bu sefer uğramayı vereyim. Tarihlerine de bakalım.
Eve geldim. Şöyle hemen ellerimi yıkadım. Daha aldıklarımı bile yerleştiremedim. Ceren de içeride üzerini değiştiriyor. Hemen şöyle kekimizi bir ters çevirelim. Bakalım nasıl olmuş. Haydi bismillah. Çok da soğumamış aslında. Ben gelene kadar. Ve evet. Aslında diğer kalıplarımda daha kolay çıkıyor. Bu kalıbım bazen beni uğraştırabiliyor. Şöyle yakından göstereyim. Bakın orada ufak tefek bölünmeler olmuş. Şurası birazcık ayrıldı ama eminim tadı çok güzel oldu. Hatta şimdi şöyle bir tadına da bakmak istiyorum. Hazır çıkartmışken gelin tadına da bakalım kekimiz nasıl olmuş. Keki dilimledim ve hemen tadına baktım. Şöyle göstermek istiyorum size. Sünger gibi bir kek olmuş ve tadı da ben yaptım diye demiyorum ama çok ama çok lezzetli ve güzeldi. Tarifini bırakacağım tabii ki. Ay hiç sormayın. Elektrik, ay sular gitmedi mi? <laughs> Vallahi elim ayağım birbirine dolandı. Hemen buzluğumda köftem vardı. Şöyle şekillerini falan düzenleyiverdim. Ee, sonrasında patates, böyle kırmızı biber, işte kapya biber, yeşil biber, domateslerle baharatladım güzelce. Hemen fırına yemek gönderiyorum. Ah Zübeyde, sen hiç normalde geç bırakmazdın yemeğini, işte böyle geç bırakırsan ya su kesilir ya elektrik gider. Neyse hallettim çok şükür elhamdülillah. Akşam yemeğimizi yedik. Hemen şöyle köşeye geldim. Sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum. Bir an evvel videomu editleyip buluşacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz. Yarın benim için özel bir gün olacak inşallah. <laughs> Allah'ım utandırmasın. Güzel gitsin. Olmadan söylemeyeceğim. Vallahi günlerdir bekliyorum. Bugün yarın, bugün yarın derken bir şey oluyor mutlaka. Olsun inşallah sabah öyle açarım videomu. Sizleri çok seviyorum. Rabbim kalbinizde, gönlünüzde ne dileğiniz varsa hayırlıysa nasip etsin inşallah. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Eğer hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.